Özel Phuket serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yazın bunu kenara. Ehliyet olayı. Biz geldiğimizde elektronik ürün alacağız derseniz, sadece buraya geliyorsanız, Bangkok'a uğramayacaksanız da bakın şimdi size altın değerinde bilgiler vereceğim. Az önce bahsettiğim kartı buldum. Bakın bu. Hangi A T M'den para çekerseniz çekin. Şimdi size bir de sağlık yönünden bahsedeceğim. Efendim, romantik yemek mi yemek istiyorsunuz? Yani geldiğiniz zaman burada da vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan yirmi dört sunar.
Sizi bilinmeyen çok güzel bir yere getirdik. Nereye geldik ustam?
Sauna. <laughs> Buhar odası, sauna, yüzme havuzu çok güzel bir yer.
Saunaya geldik. Şimdi etrafı size göstereceğim.
Patong.
Aynen Patong'da geldiğinizde burada iki yüz bahta gün boyu takılabiliyorsunuz. Hasta oldum. Şimdi bir saunayla buhar odasına gireyim de hamama giren terler. Burası sauna. Burası da buhar odası. Çok tıkandım. Açılmamız lazım. Hadi bir girelim. Şu halime bakın ya. Abi sauna ve buhar on numara. Hastayım ya. Öyle iyi geliyor ki şimdi. Bunu gün içinde ben şimdi iki üç defa tekrarlayacağım. on numara olacak. Şimdi size altın değerinde bir bilgi daha veriyorum. Bakın yazın bunu kenara. Ehliyet olayı. Arkadaşlar bizim normal ehliyetlerimiz Tayland'da geçmiyor. Japonya'da da geçmiyor. Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Ben Tayland'a geldiğimde daha önce ehliyet çıkardım. Türk ehliyetimi Tayland ehliyetine çevirdim. Onun videosunu buradan falan görebilirsiniz. Bu arada buraya geldiğinizde kimse size ehliyet falan sormayacak. Motor falan kiralayabilirsiniz. Ama yolda polis çevirmesine denk gelince ne olacak biliyor musun? Abilerim, ablalarım, hava bakıyorlar kabak gibi turist gelmiş, cukka. O yüzden buna düşmemek için Türkiye'de Türkiye Touring Otomobil Derneği'nin bir şey var. Ben size buraya bırakıyorum zaten. Burada pasaport gibi bir sertifika var. Uluslararası ehliyet diye geçiyor arkadaşlar. Bunu alırsanız dünyanın neredeyse birçok ülkesinde bu ehliyetimiz geçerli. Bununla her yerde araba kiralayıp herhangi poliste bir sıkıntı yaşamazsınız. Hele Japonya'da falan araba kiralamak için, e, o go-kartlara falan binmek için de bu geçerli. Gelmeden önce bunu alın. Genelde yıllık olarak veriyorlardı. Ben daha önce yıllık olarak almıştım. Bu da aklınızda bulunsun. Bunu yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ve tabii ki yanımda kim var? Gezencan.
Gezencan. <laughs> İlyas Mutlu'yla bir araya geldik.
Hoş geldin. <laughs> So- sonunda kaç senedir konuşuyorduk.
Sağ ol kardeşim. Evet.
Amerika'da denk gelemedik. Phuket'te denk geldik.
Aynen. Çok uzun yıllardır hep konuşuyorduk. Sen bir ara Papua Yeni Gine'ye gitmiştin o zamanlar.
Değil mi? Gitmedim Papua'ya.
Gitmedin mi?
Yok.
Ha şey Sabah'a gittin. Sabah.
Sabah e, o tarafa gidiyordum ben Malezya'da, aynen Borneo adasına.
Malezya'da. Aha. Oraya gittin. Ee, ondan sonra orada şeyleri, yerli kabileleri çektin.
Aynen.
Japonya'yı çektin falan. Bir ara aslında Amerika'da, aynı anda Amerika'daydık ama farklı yerlerdeydik.
Aynı anda evet. Buluşamadık.
Çok uzak. Amerika'da çok büyük.
Nasip Phuket'teymiş ya.
Burada burasıymış valla. Ben seni görmeye zaten Pattaya'ya gelecektim.
He he.
Ama sana söyledim, ben şimdi Phuket'teyim, Pattaya'ya geleceğim dedim. Sen de Phuket'teydin.
He, ben de dedim Phuket'teyiz. Burada buluştuk.
Kral adammış vallahi gerçekten, yani yüzü burada diye söylemiyorum.
<laughs> Sen de öylesin be.
Gerçekten dün WhatsApp'tan arkadaşlarıma da dedim, İlyas'la tanıştım harbiden dedim, kral adammış.
Eyvallah, sen de öylesin.
<laughs>
<laughs> Devam devam. Gezen Can'ı takip edin. O da çok güzel içerik yapıyor.
Saunadayız.
Dört kere sauna, dört kere buhar yaptık. Pamuk olduk ya. Şimdi başka yer göstereceğim size. Bu seride biliyorsunuz sizlere konaklama önerisi de yapıyorum. Şimdi size Phuket'in Patong Hub'dan da bahsedeceğim. Phuket inn Travel'ın aynı zamanda hosteli de var. Patong'da Bangla'ya dört dakika yürüme mesafesinde. Hostelde hem kadınlara özel hem erkeklere özel ayrı ayrı odalar var arkadaşlar. Yani geldiğinizde burada uygun fiyata hostel ortamını e, seviyorsanız, tek seyahat ediyorsanız gezginlere tavsiyemdir. Ben kendim de konakladım. Gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Aynı zamanda altında kafeteryası da var. Ücretsiz çayınızı da içebilirsiniz. yedi yirmi dört açık. Kahvaltınızı da yapabilirsiniz. Menemeni falan da var. Çok güzel. Aynı zamanda hostelde kalanlara tur paketlerinde indirim de yapıyorlar. Aklınızda bulunsun. Phuket'e geldiğinizde tek başınıza geziyorsanız bu hostelde de gönül rahatlığıyla konaklayabilirsiniz. Şimdi İlyas, biz Phuket'e geldik. Patong'dayız. Alışveriş de yapacağız. Bize nereye gösterirsin derseniz. Şimdi burada arkadaşlar bu meşhur Bangla Road'un hemen orada iki tane alışveriş merkezi var. Birisi Central Patong, birisi de Jungceylon arkadaşlar. Central Patong'da daha çok böyle kozmetik ve bilindik markalar varken Jungceylon'da daha çok böyle A V M'nin tarzı zaten hoşunuza gider içeriği gezmek. Çünkü botanik bahçeler var. Yani etraf atmosferi çok iyi. Burada üç yüzden fazla mağaza var. Hem elektronik ürünleri hem diğer ürünleri buradan bakabilirsiniz. Şimdi içeriği göstereyim size, hem de daha değişik bilgileri aktaracağım. Buraya geldiğinizde dikkat etmeniz gereken konular hakkında. Biz geldiğimizde elektronik ürün alacağız derseniz telefon, bilgisayar gibi şeyleri burada Studio yedi var. Studio yedi'den elektronik ürünlerinizi alabilirsiniz. Aynı zamanda burada tax free de var. Tax free kağıdını alıyorsunuz. Havalimanından çıkarken tax free ofisine gidiyorsunuz. yüzde beş geriye iade alıyorsunuz nakit olarak. Bu da aklınızda olsun. Girdiğiniz mağazalarda tax free var mı diye sorun. Bazılarında olmayabiliyor. Tax free olan yerlerde de kağıdınızı almayı unutmayın. Burası da tax free hizmeti veriyor. Burası da A V M'nin botanik bölümü. A V M gerçekten çok büyük. Gelip burada vakit geçirebilirsiniz. A V M severlere gayet güzel bir yer. Hem de alışverişinizi yapabilirsiniz. Bakın burada da tezgahlar var. Buralardan da yine uygun fiyata bir şey bulabilirsiniz. Ama şu bilgiyi vermek istiyorum size. Eğer ki bu turlarınızda Bangkok'a uğrayacaksanız alışverişinizi Bangkok'a bırakın. Böyle küçük hediyelik eşyalar veyahut da Tayland'a özgü şeyleri orada Chatuchak pazarı var. Chatuchak'tan çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Tabii ki her zaman her yerde pazarlığınızı yapmanız gerekiyor. Ama burası yani Phuket, Patong çok turistik bir yer. O yüzden yani burada bir tık fiyatların pahalı olması, bir tık yüksek olması normal. Sadece buraya geliyorsanız, Bangkok'a uğramayacaksanız da Phuket Old Town'a gidebilirsiniz. Patong'a göre orada bir tık daha uyguna hediyelik gibi diğer ürünleri bulabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Bu arada tax free olayını da ister buradan alın, ister Bangkok'tan alın fark etmez. Herhangi bir international havalimanından çıkış yaparken Tax free'nizi alabiliyorsunuz. Bakın şimdi size altın değerinde bilgiler vereceğim. Gelebiliyorsanız buraya nakidinizle gelin. Niye derseniz, eğer kredi kartında harcama yapmıyorsanız, yani kredi kartıyla harcayayım bir ay, bir ay öteye atayım diye düşünmüyorsanız, alışveriş, elektronik gibi şeyler de alacaksanız nakit gelin arkadaşlar. Neden? Çünkü örnek veriyorum, gittiniz bir Apple alacaksınız değil mi? Onu kredi kartıyla ödediğiniz zaman hem buradaki bankanın kuru hem Türkiye'deki bankanın makas aralığını biliyorsunuz dolara çevirmesinde, hem de onuyla birlikte baktığınız fiyatın bir tık üstüne çıkabiliyor. Çevirmeden dolayı böyle bir şey olabiliyor. Tabii ki onu banka ekstrenizi dolar olarak yaparsanız falan öyle de halledebilirsiniz. Ama bunlarla uğraşmıyorsanız yani ben size söyleyeyim, nakit gelin, nakit alışverişinizi yapın. Peki biz orada nasıl para çekeceğiz derseniz arkadaşlar, burada hangi A T M'den para çekerseniz çekin iki yüz yirmi Tay bahtı komisyon alıyorlar. iki yüz yirmi. Bunu hangi A T M'den çekerseniz çekin. Ama A T M'lerde neye dikkat edeceksiniz biliyor musunuz? Parayı çekerken size orada bir doları kaç bahttan çevirdiğini, kurunu söylüyor. Bazıları otuz iki yapar, bazıları otuz iki nokta kusur yapar. Yani genelde ben kendi tecrübemden size söylüyorum. Daha farklı yaşayanlar varsa yine yorumlarda söyleyebilir. Benim bilmediğim bir şey varsa. Mor olan A T M'ler var. Onlarda kuru bir tık daha yüksek tutuyordu. Yani oradan daha iyi olabiliyordu. Öyle çekince de dediğim gibi işte dolara çeviriyor. O doları da Türkiye'deki bankanızın o günkü dolar kuru kaçsa e, satışı oradan hesabınıza öyle yansıtıyor. Yani parayı çekebilirsiniz buradan. O yönde sıkıntı yok. Sadece iki yüz yirmi baht. Yani o yüzden çekerken parayı nakit çekecekseniz size bayağı yetecek şekilde çekin ki o iki yüz yirmi bahtı bir kere ödeyin yani. Ama nakit gelirseniz de, geçen gün şöyle bir video izledim. O kadar fazla nakitle dolaşmak istemiyoruz derseniz burada Kasikorn Bank var. Kasikorn Bank'tan ön ödemeli kartlar oluyor ya arkadaşlar. Bizde marketlerde falan da satılıyor. Onun gibi kartlardan alabiliyor musunuz? Çevirin paranızı, nakitinizi o, o kartın içerisine yükleyin. Onu uygulamadan da görebiliyorsunuz. Burada zaten her yerde bu insanlar scan yapıyor arkadaşlar. Q R kodla okutarak ödeme yapıyorlar. Siz de onu kullanarak ödeme yapabiliyorsunuz. Karttan ödeme yapabiliyorsunuz. Yani nakitinizi karta çevirmiş olursunuz buranın. Üstünüzde o kadar nakit taşımamış olursunuz. Böyle bir şey de var yani. Bu da aklınızda bulunsun bu arada. Bunlar değerli bilgiler. O yüzden beğeni tuşuna basın ki daha fazla insanlar bundan yararlansın arkadaşlar. Ben sizden herhangi bir para talep etmiyorum. Sadece daha fazla size bilgi aktarabilmem için benim de buradan daha iyi yerlere gelebilmem lazım. Ben ne kadar iyi yere gelirsem size o kadar çok ücretsiz bilgi aktaracağım. Az önce bahsettiğim kartı buldum. Bakın bu. Kasikorn Bank arkadaşlar. Ücretsiz şekilde herkes bu prepaid karttan alabilir. Yani ön ödemeli normal kart. Uygulaması da var. Şöyle herhangi bir K Bank yani Kasikorn Bank yazan yerden Bunu bulabilirsiniz. Bak burası da küçük bir exchange. Burada bile var yani. Şimdi arkadaşa da sordum. Ücretsizmiş. Herkes alabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Burası da Banzan Fresh Market. Bir önceki videolarda akşam burada yemek yemiştik. Onu göstermiştim size. Hemen Muay Thai yapılan yerin karşısında. Gelirseniz buraya da uğramayı unutmayın. Hem içeride meyveler var, hem dışarıda da gece pazarı, yiyecek içecek. Bakın böyle tertemiz yapıyorlar. Burası da bir Türk işletmecinin. Bakın her şey yeni kuruluyor. Taze balık. Gelince balıkları Türk usulü pişirip burada yiyebilirsiniz. Gelince bu içeriden meyvelerinizi seçebilirsiniz. Arkadaki sepetlerle de meyveleri paket yaptırıp uçakla yine Türkiye'ye götürebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Buralara bir yere gelip seçin abi, birer ikişer tane değişik gördüğünüz bütün meyvelerden alın ve deneyin. Kesinlikle deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz, çok şey kazanırsınız. Bana güvenin. Bak meyve pazarının arka tarafında balık yeri var. Kesinlikle burayı gezin. Çok ilginç balıklar, çok ilginç şeyler göreceksiniz. What's your name?
Pound.
Han. Han'ı da bulun. Here yours.
Yeah.
Bak burası da onun tezgahı.
That's my shop.
Yes, your shop. Very nice. Everything is fresh, right?
Yeah, everything fresh.
Fresh.
Every, everything fresh.
Okay, good. For example, how much this, for example?
Uh, B B, what? two thousand five.
Huh?
two thousand five.
two thousand five hundred.
Five. Yeah.
Oh, and this is one kilo, right?
Kilo, yeah.
bir kilo istakoz iki bin beş yüz. Yani serbest vakitlerinizde gelin böyle dolaşın etrafı. Çok ilginç şeyler göreceksiniz. Gerçekten bak. Ben kaç senedir buraya geliyorum, kaç senedir buradayım. Bazı şeyler bana bile ilginç geliyor yani. Size zaten ilk defa geliyorsanız her şey ilginç gelecek. O yüzden gezin, dolaşın etrafı, keşfedin. Eğer çok acı seviyorsanız, acı yemeyi seviyorsanız burası tam size göre. Ama bakın buradaki acılar acı değil. Siyanür, siyanür. Öyle düşünün. Yani yok böyle bir acı. Buradan Türkiye'ye acı götürüyorlar. Oo, ne Adanalılar gördük bu acıyı yiyince. Oo, şu motorların dili olsa da konuşsa. Motorları var ya, her şey için kullanıyorlar ya. Her şey için. Bu arada buradaki ulaşım uygulamalarını, bilgilerini ilk videoda söylemiştim. O yüzden bakın bu serinin bütün videolarını izlemeniz lazım. Her videoda ayrı bir bilgi var arkadaşlar. O yüzden baştan açın, bütün yedi bölümlük seriyi izleyin. Pişman olmayacaksınız. Çok fazla bilgi edineceksiniz, emin olun. Şimdi size bir de sağlık yönünden bahsedeceğim. Geçen gün benim midem bozuldu arkadaşlar. Motoru bozduk yani. Daha önce Bangkok'ta da olmuştu.
Bangkok'ta eczaneye gidip anlattım da ishali dindiren ilacı bana bir tabletini, tablette sekiz tane vardı, elli bahta vermişlerdi. Aynı ilacı burada geldim sordum, bana iki yüz elli baht çekti. Başka eczaneye gittim, o da aynı iki yüz elli baht dedi. Sonra Taylandlı bir arkadaşıma para verdim, o gitti altmış bahta aldı. Yani arkadaşlar turist olunca birazcık böyle itelemeceler olabiliyor. Bunlar da aklınızda bulunsun. Tabii ki sağlık, yani o an bir şey düşünmeyip parayı verebilirsiniz ama ben size olacakları şimdiden söylüyorum ki sonradan haberiniz olursa vay anam biz ne yaptık demeyin. Eğer Patong'da arkadaşlar eczane ihtiyacınız olursa buraya gelin. Bunlar yüksek fiyat çekmiyorlar. Normal fiyatı neyse o fiyattan veriyorlar. Aklınızda olsun burası. Google'a yazarsanız çıkar zaten. Tatam neredeyiz? Evet arkadaşlar, Patong'da Barracuda Beach Club var. Daha önce Yona Beach Club'a gitmiştik. Yüzen Beach Club'ı biliyorsunuz. Burası normal Patong'da bulunuyor. Gelince buraya da uğrayabilirsiniz. bin baht giriş ücreti var. Bir içecek de dahil oluyor. Yani geldiğiniz zaman burada da vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ya size bak ne kadar mekan öneriyorum. Nerelere gösteriyorum arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çok şey istemiyorum. Sizin için koşturuyorum. Şimdi size yine başka bir yer önereceğim. Thank you. Efendim, romantik yemek mi yemek istiyorsunuz? Size on numara bir yer buldum. Konum Sultan Kebap'ın üstü. Sultan Grill'in üst katında teras.
Sultan'ın rooftop'u Kobani.
Rooftop Kobani.
Kobani.
Kobani. Dolandırıldık. <laughs> on numara bir manzara var. Yani romantik bir akşam yemeği için on numara mekan. Bak böyle önerileri size kimse yapmaz. O zaman bize afiyet olsun. Tamam. Ustam eline koluna sağlık. Ben konumları açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından bütün konumlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii geldiniz, yemeğinizi yediniz. Nargile keyfi de yapmak istiyorsunuz. O da var abi burada. Bak mekan on numara. Gelince kesin uğrayın buraya. Daha ne olsun ya? Bak size bir videoda kaç tane mekan gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar bir öneri. Seviyorum sizleri. Sizden param istiyorum. Hayır. Bak ücretsiz her şeyi veriyorum size. Özel kokteyl yapacaklar. Thank you so much. Ben hasta oldum ya.
<coughs> Sesim çıkmıyor. Hasta oldum. Şimdi buraya geldiniz. Önemli olan bir şey var. Masaj. Burada bir sürü masajcı var. Her yerde masaj yaptırabilirsiniz ama dikkat etmeniz gereken konular olacak. Ben şimdi çok güzel bir masaj yerine geldim. İlk defa deneyeceğim ben de burayı. Nasıl bir masaj olacak hep birlikte göreceğiz. Ama şunu uyarmam lazım. Sokakta her yerde üç yüz bahtta, üç yüz elli bahtta masajcılar sizi çağıracaktır. O masajcılar işte öyle masajcılar. Siz onu anladınız arkadaşlar. Hepsini diyemem. Aralarında yine düzgün masaj yapan da vardır. Ama birçoğu o işler için masaj yapıyor biliyorsunuz. O yüzden gelmişken bir kere geliyorsunuz, kaliteli masaj yaptırın, rahat edin. Ben de şimdi burayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Hastayım arkadaşlar. O yüzden vücudum da kırgın. Çok iyi gelecek bu masaj. Böyle çift kişilik odalar var. Geldiğinizde eşinizle, arkadaşınızla, sevgilinizle böyle yan yana private odalarda masaj yaptırabiliyorsunuz. Ben de şimdi şurada masaj yaptıracağım. Sesim çok kötü. <coughs> Bakın üç yüz bahtlara giderseniz birçoğunda var ya şunu bulamazsınız. Kafanızı böyle koyarsınız, rahat edemezsiniz. Var ya pamuk oldum ya. Vücudum zaten böyle kırılıyor ya. Uf, masaj çok iyi geldi. Çok iyiydi masaj. Şimdi dediler ki bizim yüz bakım hizmetimiz de var. Erkeklere, bayanlara özel. Dediler sana yapalım mı? Dedim olur. Video çekiyorum ya, bizim sana şeyimiz olsun dediler. Tamam dedim ben de <laughs> çok teşekkür ederim dedim. Şimdi bir de e, yüz bakımı yaptıracağız. Bakalım nasıl olacak. Yüz bakımımız da bitti. Ya <laughs> pamuk gibi oldum ben ya. Ah, burnum tıkalı arkadaşlar. Kusura bakmayın, hastayım. Abi hizmetleri gördünüz, odaları gördünüz. Çok kaliteli bir yer. Gerçekten çok kaliteli bir yer. Kendim de yaptırdım, denedim. O yüzden gönül rahatlığıyla size önerebilirim. Yani buraya geldiğinizde böyle lüks, kaliteli bir masaj, bakım yaptırmak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Evet arkadaşlar, Phuket serisi normalde yedi bölüm olacaktı ama altı bölümde bitiriyorum. Uzatmak istemedim. altı bölümde size birbirinden değerli bilgiler verdim. Hele bu bölümdeki bilgiler gerçekten çok önemli. Buraya ilk defa geliyorsanız ya daha önce gelmişseniz de zaten bu videoyu izleyince bu videoların ne kadar değerli olduğunu anlamışsınızdır. Gelmediyseniz de gelmeden kesinlikle izleyin. Sizden herhangi bir talebim yok. Sadece videoları beğenip yorum yapıp arkadaşlarınıza gönderirseniz daha çok kişiye ulaştırırız. Ben de sizlere daha çok bilgi aktarırım arkadaşlar. Phuket serisinden sonra Bali serisi başlayacak. yedinci bölümü şöyle planlıyorum. Bali ile Phuket'i kıyaslayacağız. Hangisi daha iyi, hangisinde ne zaman gelinir veyahut da ne için hangisine gidilir gibi bütün detayları, kıyaslamaları size göstereceğim, anlatacağım. Phuket serimizin sonuna geldik. O zaman Bali serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan yirmi dört sundu.